Şelalemiz burası bizim restorana ait şelale. Artı büyük şelalemiz üstte. Buranın görüküyor. Suyumuz da bu sene güzel. Ve artık işte mevsimimiz de açılıyor. Ve aylardan sonra okul turları ve günübirlik turlarımız olur. Su yükseldiğince de teknemiz var. Teknemizde gezinti yapabilirsiniz. Belediye ait bir teknemiz tabii. Bu yani demek istediğim şöyle bir şey. İnsanların çevrede olup da görmediği bir yerse gelsinler görsünler. Şelale suyu yıllarca böyle dağdan kaynaktan akar. Bu taşıma su falan değil. Kendi şelalenin doğal suyu. Suyumuz da güzel. Ve devamlı da akmaktadır yani. Gece gündüz biz hizmetteyiz burada. Normalde şelalenin yüksekliği o tahmin üzere 40 metre olması lazım. Akan yeri, yüksek oldukları yeri. Ama tabii şimdi artı orta yerde mağaramız var. Oraya da girmek için girebilirsiniz. Yüzmek için isterseniz yüzebilirsiniz. Su buradan Cindira Barajı. Alt tarafımızda göl manzaralı. Cindira Barajımız var. Su oraya dökülüyor.
Evet. Anne su şu an onun için çok çok.
Aa, sonunda. Kesinlikle bu. Geliyor. Öyle yapıyoruz.
Eskişehir'den geldik. Ününü duyduk. Geldik, çok beğendik. Herkese tavsiye ediyoruz. Her gelip gidişte uğrayacağız buraya. Mutlaka uğrayın.
Doğal alabalıklarıyla, şelalesiyle
Hem görsel hem de lezzetle çok güzel bir yer. Herkese tavsiye ederiz.
herkese tavsiye ederiz.
Biz Aydın'dan geliyoruz. Yolumuzun üzerindeydi. İsmini çok duyuyorduk. Gelmek bugüne nasip oldu. Her yer su sesleriyle dolu. Görsel şölenler var.
Herkesin uğrayabileceği bir yer. Aileler, çocuklar olsun.